Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler e, sizlerle birlikte e, T F T oynuyoruz. Bir takipçim ile girdik oyuna. Bugün Eren yok, üzüldüm. E, ne alayım, ne başlarım. Şarvan sevmiyorum. Kha'Zix'le başlayayım. Hem iyi hasar var. Gördüğünüz şu penguş. Lan göstermedim. E, bakın. Şu penguş var ya, göbekli. Onunla girdik. E, benim e, şey neydi? Benim yapacağım komp e, benim yapacağım komp e, make-up ile seçtiğim e, seçtiğim e, şeye göre e, genellikle oluyor. E, Kha'Zix'le baş ne? Başta iki level Leona ne lan? E, şey başta seçtiğiniz sıraya göre e, devamını getirmek kompunuza bayağı işe yarıyor. Mesela şu var ya, şu yıldız muhafızı ve e, büyücü kasacak. Genellikle o kasar. Burada Leona tanklıyor. Kha'Zix'te hasar var. Yani bu şekil e, hem arkaya A D C koyarsanız ve öne de bir e, tank bir şey koyarsanız V P olur. Ben Leona'yı bir üç yapmayı deneyeceğim çünkü güzelmiş. Hiç Leona yapmıyorum ama belki işe yarar. Jace'in de iyi hasarı var bu arada. Bana daha hiçbir item çıkmadı. Full karakter geliyor. Kha'Zix bir vuruş halleder. Aa güzel item geldi. Hmm. Güzel. Kha'Zix'i bir hemen iki yapmam lazım yoksa o çok güçsüz olacak. Leona. Tamam. Donmuş yürek yapabilirim veya Şarapın şevketi. Nasıl bir şey lan? Ne yapıyor bu? Hmm, bakayım. Okey. Hmm. Caitlyn estetik vermiş. Biraz çılgınca ama iyi, iyi hasar olur. Hmm. Adam A C kasıyor. Önce.
Penguş Penguş'la savaşıyor. Neyse. Ya Ziggs'i alırım ben her türlü. Yolla Kha'Zix. Bon helal. Leona tanklıyor. Ölmüyor. Ama bariyeri sağ olsun Leona güçlü. Malphite'in de oyun başında bir kalkan vermesi var. Ama Malphite'ın e, zırhı daha iyi ve canı. Ama Leona'nın bariyeri e, direkt mana doldukça veriyor her zaman. Malphite'da da öyleydi sanırım. Buraya sanırım. Hmm. Ben bir tane şey yapacağım. Güzel, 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 güzel. Ee, bakayım. Ben yokum burada kesinlikle. Dabia. Hadi bak. Kim karşıma geldi? Oo, Penguş geldi.
Adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş.
Otuz üç milyon.
Gözlerimin rengini bilmiyorum.
dört level yapmış. Başta e, alınan hasarlar bir şey değiştirmiyor genellikle. Eğer e, yani böyle dört yaptıysa başta bence gereksiz düşünüyorum öyle olanlara. Hmm, bakayım. Bir daha koyarım buraya. Bir atla bir şey yapayım. Oo, başta meka pilotu. Of güzel. Bir iki daha en şey bulursam, iki Leon'u yaparsam Leon'am üç oluyor. Başta oldu. Darius da bayağı iyi bu arada. Söylemeyi unutmayın. Eğer Darius'u üçlerseniz falan efsane olur. Sen vermem. Ondan Darius'a verebilirim birinci. Akıllım bu kulum. Neyse. Poppy e, onu öldürecek kesinlikle. En kasmış adamlarını kesecekler. V P. Hayır kesemiyorlar, lanet olsun. Darius bir ulti çekerse belki. Bam. Hayır mallık et. Şunu öldürecekti aslında ya. Şunu öldürecekti. Ne alabilirim bir bakayım. Oo. Güzel. Ben ne alacağım şu an çok belli. Darius'u ikilemem lazım, o yüzden aldım. İtemi Darius'a gelecek, güzel. Evet.
Ben de seçim aldım. Statik almış. Ne işe yarayacak lan? Büyücü kasmıyor mu? Statik ne işine yarayacak abi? E, bazı şampiyonları e, oyalamak için kullanabilirsiniz. E, yani şu amaçla adamların en çok fazla, en fazla vuranı mesela bir yere attınız. Onu keserken diğerleri diğerlerini diğerleri diğerlerini keser. O, o, o şekilde de e, fazlasıyla V P olur. Ama gördüğünüz gibi adamlar level'a basmış basmış. Yani pek iyi değil level'a basmak genellikle. İyi olmuyor. Son e, şey late game'de mesela bu hasarların e, öcünü alacağım ben. Darius'u e, arkaya koymayı deneyeceğim. Çünkü hasar vurması lazım. Leona da biraz geride olacak. Ben Kha'Zix'i satacağım. İşime yaramıyor çünkü şu an. Leona ile oraya koyacağım. Darius burada, bu da burada. Şu an level'a basmam lazım çünkü gerçekten güçlüyüm. Üç karakter aldım. Jarvan bir işe yaramayacak. Bunu sadece satmak için alıyorum daha sonra. Para biriktirmeyeceğim bu el. Biraz harcı, harcamam lazım çünkü. Boş çarı belki kü. O nasıl bir şey? Neyse. Tankın bayağı farklı şimdi. Onlar Leona'ya ve Malphite'a vuracak. Ama son anda Darius ve e, Jayce vuracak. Görüyorsunuz. Güzel bu taktik bence. Late game'de de tankınız olması bayağı işe yarıyor. Ee, çünkü gerçekten e, böyle adamların hasarı falan emiyorlar tank olanlar. Bakıyorum. Oo yine. Ne koyabiliriz? Syndra koyabilirim. Güzel hasar var. Tarıyor. Veya Syndra'ya boş vereceğim ya. Ben büyücü kasmıyorum. Wukong'u koyacağım ya. Ee, seni sattım. Bunu aldım. Hop koydu Jarvan'ı, harika.
Doğanın kudreti ne var? Bu ne? Neyse. Bakarız daha sonra. Harika. İtemlerim birikti. E, fullleyin bir itemleri sonra vermeye geçiyorum. Malphite'e vuruyor. Sonra bunların canları full ediyorlar. Hmm, Kayle Jinx sevmiyorum ama bir A D C'ye ihtiyacım olursa Jinx'e seçerim. Çünkü Jinx efektif bir şekilde çok fazla vuruyor late game'de. Hmm, demir soruları Leona'ya verebilirim. Hmm. Jayce vuruyor orada. Leona'nın içinden geçtiler. Neyse o da. Jarvan vur hadi. Alırsın sen onu. Fiora'yı alır. Alır. İnç. İnç. Güzel. Harika. Heal'ı da alma fırsatım oldu. Harika. Ee, Leona'yı bir üçlemem lazım yoksa hiç anlamı kalmayacak. Ben yavaş yavaş oyuna dönüyorum. Güzel. Ben şimdi e, para biriktireceğim. Çünkü normal öyle döndüm. Ee, kime verebilirim? Wukong gerçekten işe yarıyor. Adalet finali. Kritiği olan birine lazım bu. Bakıyoruz. Şeyse verebilirim. A P'si olan birine. Ee, ne verebilirim? Dursun ya bu. Bakayım bir hangi tur? İki tur sonra paylaşımlı seçim. Yani orta, ortada e, şey yapacağız. Büyük sevmem B T B T F. Hop. Adamın J'si güzel item ver son fısıltı. Ama iki kişi alırlar diye düşünüyorum. Wukong harika yaptı. O, o, Wukong oynamıyorum. Hiç o e, şey skill'i bilmiyorum. Saçma attı o Dari ultiyi. Neyse yine güzel oldu. İnç hadi. Helal be. Helal be. Hadi. Wukong harika. Harika. Devam. Devam ki. Devam ki. Jace hadi. Alırlar ya. Gigi. Çok güzel. Ee, bir Rumble çıkarsa aslında veya Fizz efsane olacak.
Hmm. Ben şu an doksan diyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Evet, bakıyoruz. Karşıma büyük ihtimalle birinci gelecek veya üçüncü. Hı, tahmin ettim, üçüncü geldi karşıma. Bu adamın sükunet ölçüsü var. Şu item. Bu çok güçlü bir item. Ee, hatta Kane'de çıkıyordu. Kane kadar dayanırsam gösteririm. Fiora'nın koruyucu meleği var. Çok sıkıntı. Güzel güzel. Helal helal. Tamam, aldık. Ee, üçüncüyü aldım. Güzel. Harika. Win streak'im dört oldu. Harika. Bakıyoruz ne alabilirim. Burada. Al işte kum kalmışlar. Ne alacağım lan ben? Bari Vel'Koz alayım. İşime yarar. Rumble aldı pislik. Gördüğüm an seni keseceğim. Okay. Hmm. Bir harcamaya gerek yok. <laughs> Bir an elim harca harca dedi ben. Harcamayacağım ulan. Var mı? Kime verebilirim bunu? Manaya kime ihtiyacı var? Darius'a. Çünkü Darius manayı aldı mı? Ultiyi basıyor, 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 tek atıyor. Darius taşıyıcı. Evet, burada X X somon balığı yazacağına somon balığı yazdı. Üşengeç bir insan. Oo, Darius, Darius güzel oynuyor. Lan al işte eşin ultisi. Allah belasını versin eşin ultisini ya. Helal ki, devam ki. Çak ulti, bam bam the bomb. Lan al onu. Eşi öldürürse. Adamın yedi level birinciyi aldım. Adam yedi level yedi tane şey var. Ben beş level'lı onları alıyorum. Çok it alırım. Çok it güçlü şart. Ee, Bir bakayım diğerlerine ne durumdalar. üç ee, kombosu var. Yıldız muhafızı ve büyücü gitmiş. Benim tahminim ettiğim, ettiğim gibi. Ee, bakayım. Adamda bu adam biraz tehlikeli. Adam ne varsa yapmış. Buna çıkarsam büyük ihtimalle öleceğim. Evet. Hoş geldin. Ama o da benim yaptığımın aynısını yapmış. Bu da birazcık sinir bozucu değil. Wukong harika ya. Hepsini sektiriyor. Sonra bam, zıba, ana. Darius'um öldü. Neyse. Malphite aldım. Ana aldı. Yıldız muhafızı çok güçlü bir şey ve büyücüden. Çünkü e, Syndra veya Ahri e, Ahri küre attığında büyü hasar verdiği için çok vuruyor. Ama fiziksel hasarlar az vuruyor ama e, çok vurursa çok işlevli oluyor. Ne alıyorum, kullanmıyorum, satacağım. Alıp alacağım onun yerine. İtem turu güzel. İtemler çıkarsa harika olur. Hmm. Oo, altın geldi, güzel. elli altını topladım, harika. Harika şu an. Donmuş yürek yapacağım. Hem mana geliyor hem tank geliyor. En güzeli. Hmm, vay alabilirim ama şu an pek şey olmaz. Ee, Malphite'in korunması için e, şu şahsa karşı büyü direnci veriyorum. Şey yapacağım. Çok geç alacağım şuraya. Harika olur. Heal sat kullanmıyorum zaten. Aldım bu arada. Knight Earl. Aha, en sıkıntı dediğim adam geldi. Çünkü adam ne varsa kombosunu yapmış ya. Cho'Gath belki ultisiyle deşer ama emin değilim. Atarsa ultiyi fena olur. Ben, ulti diyorum ya. Q mu ne? Tam emin değilim. Cho'Gath oyuncusu değil. Morello'su var. Büyücü çok sıkıntı. Tankı var yine de en iyisi. Hadi ölme ne olur at. Ne olur at, helal. Helal be. Dari taşıyor. Ehe. Dari taşıyor. İşte Dari'ye veriyorsunuz böyle tankı. Ee, şey böyle. En efsane e, oyunda T F T'de Darius. Ama böyle adamları e, yerden bile kesmeyeceğim diyorsanız çok et falan da size çok uygun.
Hop aldım. X, okey. Bakayım. Bu adam güçlü. Neyse, çok et bir çakar ulti. Q'yu. Çok et çakar ultiyi. Allah belanı versin çok et. Amin. Daha bir şey yapacağım artık ya. Ee, değiştireyim. Fizz gelmesini bekleyeceğim. Wukong habire ölüyor. Şuraya koyacağım bunu. İşte şurayı iyi. Ee, Darius'u buraya koyuyorum. Jarvan şuraya gelsin. Sonra bu. Bu da yem bir Fizz istiyoruz. Ateş geldi. Şu ikisini alacağız. Bir Fizz bekliyoruz. Fizz bekliyoruz. Al Fizz. Tamamdır. Tamamdır. Mega krallıkları ikinci seviye oldu herhalde. Tamamdır. Allah'ım hiç kaybetmeyiz. Hadi kazanalım, kazanalım hadi. Allah'ım bu Wukong'u her kombomu çalmışlar ya, ne diye. Allah'ım bunu alırsak oyun döner. Altı canlı oyun döndürdük. Aha, altı canlı oyun döndürdük mü geliyor? Ne alacağım lan ben? Ih, emin değilim. Emin değilim. Aldım gitti. Satacağım zaten. Çok ete veririm. Çok yet değil. Çok at. Aynı bir at. Neyse. Çok ata veririm. Lan bir git yanımdan. Şişko. Git peşimden şişko. Git. Git gitti. Tatlım master'ı. Bunu buna verdim. Bunu buna. Buna tank ihtiyacı var. Buna buna bu. Sonra bu da. Bu da bu da. Bu da. Hop iki oldu. Güzel. Ben şu an efsaneyim ya. İnş ölmem de birini eğlerim. Al işte eğlendim.
Hadi Vel'Koz at şunu ne olur. Helal. Helal, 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 helal. Kazanın. Helal be. Meka pilotu, meka meka pilotu. Meka life. Oo, oyun dönüyor, oyun. Oyun dönüyor. İnç ölmem de düğün sevmem. B T F gelir onu alırım inç. Bakayım bir. Neymiş? Oğlum ben bu adamı alamam ki. O gelmez inşallah. Şu, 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 şunla şu gelir. Bir de bu. Hadi inç, inç, inç. O gelecek ama kesinlikle. Aa, bot geldi. Allah'ım inç kötü bot. Allah'ım bu bot beni alamıyor da sanırım. Hadi, hadi alama, alama, alama. Vel'Koz çak. Vel'Koz bir tane daha ulti hadi. Yürek. Vel'Koz ulti. Helal Vel'Koz. Helal Vel'Koz. Lan da Soraka. Allah belasını versin. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Ee, e, bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve e, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.